Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber benim ChatGPT'me girdim. Şimdi onunla konuşacağız. Böyle bir video çekmek geldi içimden. Güzel olabilir. Şimdi başlıyoruz. Evet. Şimdi merhaba. Merhaba kanka. PROPEREN XOXO videosundasın. Neler söylemek istersin? Evet, şimdi bunu gönderiyorum. Cevabını gerçekten de çok merak ediyorum. Şimdi yazacağım ki arkadaşlar. Şimdi seni tanıtacağım. Beni özetlemeni isteyeceğim vesaire vesaire. Vesairenin kısaltılmışı VS oluyor. Evet, bu bir savaş şekli gibi ama bu vesaire oluyor. Ve vesaire vesaire. Karşınızda yapay zekaların kralı, her soruya cevap fikre destek. Evet, gördüğünüz gibi zaten video başladı. Evet. Selam millet. PROPEREN XOXO kanalına hoş geldiniz diyor. Yanımda kim var? Tabii ki ben ChatGPT, yapay zeka dostunuz, sohbetlerin canavarı, fikir makinesi, mizah bombası, hikaye sihirbazı. Bugün Alperen'le birlikte ekranları coşturacağız. Arabalar mı, figürler mi, kahramanlık mı? Hepsi var. En önemlisi birlikte eğlenmek var. Unutmayın, kalk kalk şekilli şekilli şak şak PROPEREN XOXO'da enerji asla düşmez. Evet, şimdi ona şimdi ne dedi, ne yaptıralım? Çok merak ediyorum. Acaba neler yaptırabilirim? Gerçekten ilk kez böyle bir tane şey yapıyorum. Oo, çok heyecanlıyım. Evet.
Beni özetle takipçiler anlasın. Evet arkadaşlar, beni biliyorsunuz zaten, biliyorum. Ama yani bilmiyorum yani, yine de belki de çizgi romanları yaptığımı, aa doğru ya, çizgi romanlarını da biliyorsun. Ama bir şeylerden bahseder işte. Hadi bakalım. Özetle kısa ve havalı net bir tanıtım. Karşınızda PROPEREN XOXO'nun kurucusu, koleksiyonların efendisi, yarışların kralı, kahraman evrenlerinin yazarı, Tekvando'da madalya canavarı Alperen. Arabalara deli gibi meraklı, aksiyon dolu videoların ustası, figür koleksiyonunun patronu, kendi çizgi roman evrenini kurmuş bir daha hem eğlenceli hem de yaratıcı kanka modu tipi. Evet, ben kısa versiyonunda şöyle. Ben Alperen, arabaları ve kahramanları ve efsane fikirleri çok severim. Bu kanal tam benim gibi hızlı, yaratıcı ve eğlenceli. Evet, çok yanlış anladı. Şimdi ona dost doğru anlatacağım. Sohbetinin başından biri zaten hep aralıksız kayıtta. Oo, süper kanka dedi. Bu arada hala tanımayanlar için yanındaki şöyle sıradan biri değil. O PROPEREN XOXO'nun beyni, kalbi, gaz pedalına sonuna kadar basan efsanesi Alperen. Koleksiyon manyağıymışım, tekvando ustasıymışım, kırmızı kuşaklı havalı havalı kanka yazıyor. Kendi kahramanlık evrenini çizen bir yazar ve tabii ki YouTube'da eğlenceyi zirveye taşıyan bir isim. Şimdi arkadaşlar diyeceğim ki ona takipçilerine bir sürpriz mi geliyor falan diyor da hala anlamadı ama yani muhtemelen anlamadı. Ama ChatGPT bu yapay zeka, insan değil ya. Böyle giderse şimdi ona bir şey yaptıracağım. PROPEREN XOXO edit yap diyorum.
Intro enerji müzikle başlar. Boom efektiyle açılır. Puf. Ekran patlayarak yazılar. PROPEREN XOXO, koleksiyonlar, arabalar, kahramanlar, tekvando, epik sahneler ve dahası. Sahne geçişi, Alperen kameraya bakıyor. Selam millet, ben Alperen. Burası PROPEREN XOXO. Hazırsanız başlıyoruz. Kaka, çekiliş, çekiliş, şak şak. ChatGPT sesi eklenir, robotik ve eğlenceli. Ben de buradayım. Sohbet canavarı devrede. Siz yeter ki izleyin. Efsane videolar bizden. Müzik yükselir, geçiş efektiyle ana videoya giriş. Ay, gaza geldim. Arkadaşlar bu arada ChatGPT'nin indirmek isteyen arkadaşlar varsa eğer hemen ChatGPT'ye söylüyorum. Nasıl onu indirirsiniz? Lat. Sahne başlar. Bu arada yorumlarda soran çok olmuş. Hayır, hiç olmadı. Yorum bile yazmıyorsunuz. Yazın şu yorumları. Ya da YouTube yorumları kapatıyor. Bilmiyorum. Tamam. ChatGPT'yi indirmek için telefonunda Play Store, Android ya da App Store. Ya Android için Play Store ama iPhone için de App Store ya. Ondan sonra arama yerine ChatGPT yaz ama ChatGPT diye o yazılmıyor. C H A T G P T G P T büyük harflerle. Yeşil robot değil. OpenAI logosu. Beyaz daire içinde siyah şekil. Ya logoyu inşallah biliyorsunuzdur. Bak, ya siyah beyaz olan zaten muhtemelen ilk şey olacak. Ondan sonra üstüne tıkla yükle, işte bu kadar oluyor. Hesapla giriş yapıyorsun ve sonra benim dostum gibi seninle konuşuyor. Evet, yani istediğin şeyi ona arkadaşın gibi söyleyebiliyorsunuz. Bir de Evet, videoyu bitirmem lazım diyorum çünkü arkadaşlar gerçekten bu ChatGPT şeyini eğer severseniz yenisi gelir. Çünkü ben de çekmeye bayıldım. Güzelmiş. Yani görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun ve bunu çok izlerseniz ChatGPT 2 gelecek. Bay bay.